Merhaba herkese, ben İş Yatırım Ekonomisti Dağlar Özkan. Para Nereye Gidiyor sunumumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu sefer Para Nereye Gidiyor sunumumuz gecikmesin diye Ege sahillerinden size sesleniyorum. Öncelikle yerli ve yabancı fon akımlarının, para akımlarının hangi varlık sınıflarına yönelik geliştiğini inceleyeceğiz. Ardından bir miktar rezervlere de değineceğim. Son günlerde belirgin bir rezerv kaybı göze çarpıyor. Buna da değinmek isterim. Her zaman olduğu gibi öncelikle yabancıların sermaye hareketleriyle başlayalım. yirmi altı otuz Ağustos haftasında devlet iç borçlanma senetleri tarafında bir yabancı girişi görüyoruz. altı yüz ila yedi yüz milyon dolar arası anlamlı denilebilecek bir giriş. Bir önceki haftada kayda değer çıkış vardı. Yani bu kayıpların kısmen telafi edilmesi sevindirici. Ancak hisse senedi tarafında anlamlı bir hareket yok. Yabancıların Eurobond tarafında dört haftadır istikrarlı çıkışı var. Son veride büyük bir hareket yok ama yine anlamlı bir çıkıştan bahsedebiliriz. Bir süredir Türk Eurobondlarına pek bir ilgisi yok yabancı yatırımcılar. Eurobondların ihraç eden kuruluş çeşidine göre sınıflamasına baktığımızda da çok büyük bir öne çıkarmaya değer bir bilgi olduğunu görmüyoruz. Yani hem genel yönetimin hem şirketlerin hem de bankaların Eurobondlarından çıkış görüyoruz. Ayrışan bir sektör yok Eurobondlar tarafında. D I B S tarafında yabancı girişi var demiştim ama Ö S T tarafına bu yansımıyor. Burada yirmi milyon dolara yakın ve Ö S T dünyası için kayda değer bir çıkış var. Son üç haftadır durum bu şekilde. Uzun zamandır görmediğimiz büyüklükte büyük yabancı çıkışları söz konusu. Yerleşik yatırımcıların hareketlerine bakalım. Burada pek çok kalemde tahmini, yani veriler mesela nominal veriler oluyor. Oradaki değişime bakıyoruz. Tam tamına akımı vermeyebiliyor ya da hisse senedi tarafında mesela güvenilir ve temiz bir veri yok maalesef. Dolayısıyla hisse senedi tarafı biraz eksik kalıyor yerleşik tarafında. Ama borçlanma araçları ve döviz D T H tarafını olabildiğince iyi şekilde size yansıtmaya çalışıyoruz. Öncelikle her zaman olduğu gibi yerleşiklerin döviz mevduat hareketlerine bakalım. Burada aslında son hafta, yani otuz Ağustos haftası bir çıkış döviz mevduat hesaplarında bir gerileme görüyoruz. Bir süredir acaba yerleşikler dövize mi yöneliyor endişesi vardı ve kesinlikle Nisan-Haziran dönemindeki net liralaşmanın yerine biraz daha dalgalı bir seyir görmeye başlamıştık. Ve tüzel kişiler net bir şekilde döviz biriktiriyordu. Son haftanın verisinde gerçek kişilerin anlamlı bir döviz alımı ya da satışı yok. Yani gayet yatay bir seyir. Tüzel kişiler ise döviz mevduatlarının gerilediğini görüyoruz. Tabii borç ödemesi de olabilir. Tüzel kişiler söz konusu olduğunda operasyonel nedenler de devreye giriyor. Ama sonuçta burada dolarizasyon işareti olmaması sevindirici. Dolayısıyla son dönemlerde kurdaki artış da muhtemelen Yabancıların carry trade pozisyonlarının çözülmesiyle alakalı şeklinde bir yorum yapabiliriz. Yani güçlü bir döviz alım eğilimi yok yerliler tarafında. Aksine son veride döviz mevduatlar geriliyor. Ancak döviz altın kırılımında kayda değer bir bilgi var. Altın tarafında son iki haftadır istikrarlı bir alım var. Altın hesapları büyütülüyor. Döviz tarafında son veride euro, dolar ve diğer yabancı para birimlerinde yerleşiklerin pozisyonlarını küçülttüğünü görüyoruz. Döviz mevduat tarafında çok rahatsız edici bir gelişme yok dedik. T L mevduatta bir miktar bir çıkış gözüküyor. Yani K K M hariç vadeli T L mevduata baktığımızda bir miktar çok ufak bir gerileme var. Tabii bu üç dört haftada bir döngüsel azalmalar çok şaşırtıcı değil. O yüzden büyük bir, bu da bir endişe kaynağı olmamalı. Ama sanki bir vadeli mevduata yönelik yatırımcı ilgisi çok güçlü olmamış gibi. Bu sürerlik kazanmasın diye de zaten Merkez Bankası son dönemde ilave sıkılaşma tedbirleri açıklamıştı ve para piyasasındaki faiz oranlarının, bankalar arası piyasadaki faiz oranlarının, T L R F'in arttığını görmüştük. Yani sonraki haftalarda burası tekrar bir artış eğilimine dönebilir diye düşünüyorum. Sistem geneline baktığımızda ise bir önceki haftaya göre tablonun çok değişmediğini görüyoruz. Bankacılık sistemindeki mevduat payında T L ve dövizin payı bir önceki haftaya çok yakın, sırasıyla elli iki buçuk ve otuz sekiz virgül üç. Kur korumalı mevduat biraz azalmış, dokuz nokta üç dokuz virgül bire gerilemiş. Zaten orada istikrarlı bir hem nominal hem dolar bazında hem sistemdeki pay olarak bir gerileme var. Bunun da devam etmesini bekliyoruz. K K M çok cazip bir araç değil son dönemlerde. Ve bu elli iki buçukluk T L mevduat payı da iki bin on sekiz kur şokunun hemen öncesindeki dönemlere ya da birazcık sonrasındaki dönemlere denk geliyor. Yani son birkaç yıldaki o çok kötü veriler sonrası burada kayda değer bir düzelme zaten oldu. Son günlerde, son haftalarda ise bir yatay bir seyir var. Çok iyileşmiyor ama fazla bir kötüleşme de yok. Devlet iç borçlanma senetlerindeki yerleşik yatırımcı hareketine bakalım. Burada çekirdek yatırımcı gruplarına bakıyoruz. Finans sektörünün aracılık hizmeti veren kurumları ya da bankaları hariç tutarak işte şirket, hane halkı, yatırım, emeklilik fonları ve sigorta şirketleri gibi çekirdek yatırımcıların hareketini sizlere paylaşıyorum. Burada D I B S alımlarının yerleşik yatırımcılarca azaldığını görüyoruz. Bir hayli zayıflamış veri ve de burada emeklilik fonları satıyor. Yani temel belirleyici unsur bu olmuş. Emeklilik fonlarından yatırım fonlarına geçmiş devlet iç borçlanma senetleri. Nette ufak bir alım var ama bir önceki iki haftaya göre kayda değer bir zayıflamaya işaret ediyor. Yerleşiklerin Eurobond tarafındaki hareketinin alım yönünde olduğunu görüyoruz. Son iki haftada durum böyle. Son haftada da mütevazi bir alım var. Bunun çoğunu yatırım fonları yapıyor. Yani genelde de son dönemde hep yatırım fonlarının ön planda olduğunu görüyoruz. Yabancıların çıkışını fazlasıyla karşıladığını görüyoruz. Dolayısıyla Eurobond tarafında büyük bir dengesizlik yok gibi. Özel sektör tahvilleri tarafında yerleşiklerin alımlarının çok ufaldığını görüyoruz son iki haftada. Son veride de durum bu şekilde. Kim alıyor, kim satıyor diye detaya baktığımızda sigorta şirketi, emeklilik fonu ama aslen yatırım fonlarının aldığını görüyoruz. Satış tarafında ise en güçlü oyuncu hane halkı. Bu ilgi çekici, yani hane halkında genelde bu kadar sert hareketleri uzun bir süredir görmemiştik, satış yönlü özellikle. Ama şirketler de satıyor. Buradaki bu kırılım dikkat çekmek istediğim bir konu. Hane halkı Ö S T tarafındaki getirilerden son dönemde biraz memnun değil gibi anlıyorum. Biraz daha iyi getiri veren para piyasası fonlarına yöneliyor olabilir. Tabii burada son sıkılaşma hamlesiyle piyasadaki faizlerin biraz yük-, yukarı gelmesiyle belki daha iyi fırsatlar görülebilir önümüzdeki dönemde. Ama e, hane halkı son veride büyük bir çıkış gerçekleştirmiş. Yerleşik yatırımcıların fon dünyasında, yani menkul kıymet yatırım fonlarında hangi alanlara, hangi temalara ilgisi güçlüymüş ona bakalım. Para piyasası fonlarında yine alım olduğunu hesaplıyoruz, tahmin ediyoruz. Ancak bu rakam muhtemelen bir hayli hızlı küçülüyor. Yani önceki haftada daha büyük rakamlar görüyorduk. Daha önceki haftalarda da kademeli olarak bir yavaşlama var. Buraya yazdığımız beş virgül sekiz milyar lira rakamı tamamen tahmini bir rakam. Buna çok takılmamak lazım. Sinyal pozitif ama önceki haftalar kadar da güçlü bir giriş yok. Girişin boyutu azalmış. Diğer temalara baktığımızda yine altın teması öne çıkıyor. Yani mevduat tarafında da zaten altın alımları görmüştük. Fon tarafında da altın temalı fonlara giriş diğer temalara göre çok daha kuvvetli. Bu birkaç haftadır da böyle. Ama altın dışında Eurobond, arbitraj, yabancı hisse senedi, gümüş ve bankacılık endeksi gibi temalara da kayda değer bir ilgi var gibi. Çıkış tahmin ettiğimiz temaların başında kısa vadeli borçlanma araçları geliyor. Zaten birçok yatırımcı kısa vadeli borçlanma araçlarındansa para piyasası fonlarını tercih ediyor. Daha yüksek getiri sebebiyle son dönemde. Ama bunun dışında çoklu varlık, dengeli değişken, BIST yüz dışı hisseler, kira sertifikaları gibi temalardan da çıkış olduğunu görüyoruz. İştirak fonlarında birkaç haftadır ben istikrarlı çıkış görüyorum. Bunun da altını çizmek isterim. Yani iştirak holding hisse senetlerine içinde bulunduğu fonlarda anlamlı bir çıkış var. Tabii böyle çok fazla da fon yok. Muhtemelen aklınıza hangileri olduğu geliyordur. Ben zikretmeyeyim ama bu tarafta birkaç haftadır çıkış var. Bunu da tekrar altını çizeyim. Fon hareketlerinde son durağımız emeklilik yatırım fonları. Bu tarafta yerleşik yatırımcının ilgisi yine menkul kıymet yatırım fonlarında olduğu gibi altın temasında. Bununla beraber para piyasası ve borçlanma araçlarında da zayıf bir giriş görüyoruz. Hisse senedi, iştirak, sürdürülebilirlik ve teknoloji temalarında emeklilik yatırım fonları içinde bir çıkış var. Son başlığımız rezervler. Rezervlerde ne olduğunu biraz sizlere tekrar vurgulayayım. En son dört Eylül verisi Merkez Bankası Analitik Bilançosu'nda gördük. Burada brüt dış varlıkları ve net dış varlıkları hesaplayıp bunların brüt rezerv ya da net rezerve kabaca denk geldiğini görüyoruz. Ve son veride sert bir çıkış var yani hem brüt rezerv hem net rezerv biraz e, sert gerilemiş bir günde. Burada tabii ki Eylül başından bu yana, yani Ağustos'un son gününden bu yana baktığımızda beş nokta üç milyar dolarlık bir gerileme görüyoruz brüt rezervler tarafında. Net rezervde de dört virgül üç milyar dolar olarak hesaplıyoruz. Tahminim carry trade pozisyonlarının çözülmesi bu yani. Yabancı yatırımcı Türk lirası faizinden yararlandığı pozisyonlarını çözüyor ve bu çıkış Merkez Bankası rezervleri tarafından karşılanıyor. Yerleşiklerde dediğim gibi hani güçlü bir dolarizasyon görmüyoruz. Eskisi kadar net bir liralaşma yok ama rezerv hikayesini çok bozacak kadar da dövize yönelim yok. Dolayısıyla muhtemelen yabancı yatırımcıların doğrudan gözlemleyemediğimiz carry trade pozisyonlarıyla alakalı bir çıkış var. Bunun önümüzdeki dönemde son sıkılaşma tedbirleri, Merkez Bankası'nın sıkı bir politikayı sürdüreceğine yönelik güçlenen vurgusu, orta vadeli programda büyümeden vazgeçileceğine dair net bir sinyal görmemiz, yani bütün bunların enflasyonu düşüreceğine yönelik beklenti önümüzdeki dönemde güçlenecek. Bu sayede de Türkiye'deki faiz oranı muhtemelen yabancı yatırımcıların için yeniden cazip olacak. Kur tarafında çok kötü bir tablo da beklemiyorum yani. Ağustos'ta biraz kur artış eğilimi hızlanmıştı. Bunun devam etmesini çok beklemiyorum. Zaten bir miktar yatıştı orası. Çünkü hem cari denge iyi hem de carry trade'den bir miktar çıkış oldu. Artık bunun olumsuz etkisi geride kalmaya başlıyor. Önümüzdeki dönemde Merkez Bankası bence yine rezerv biriktirebilecek. Dezenflasyona ihtimaline olan güven de yabancı yatırımcıyı yeniden cezbedecektir. Nisan-Haziran dönemindeki kadar büyük girişler beklemeyiz. Ama hani rezerv tarafında son dönemdeki çıkıştan ben çok endişeli değilim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki sunumda görüşmek üzere. Hoşça kalın.